Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba.
Dersle aranız nasıl?
Çok çok iyi.
Bakın arkadaşlar, Miraç özel ad, tür ad konusuymuş.
Silgi var mı silgi?
Eslem, Miraç'a bir silgi verebilir misin? Miraç kendi çantasını evinde unutmuş.
Ödevimi almaya gittim eve. Ondan nasıl unutmuşsam bugün sakarlığı unuttum.
<laughs> Sakarlık demeyelim de unutkanlık diyelim. Çok var mı ödevin?
Aa, bir tanesini buldum.
Ben de size küçük bir hediye vereyim bari. Olur mu?
Evet, olur.
En sevdiğinizden.
Hangisini sileceğim? Aa, ben bunu alıyorum.
Esila, bu da senin. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin size.
Sağ ol.